Yani doğma büyüme yörüyüz de iki yıldır koyunçuluğa başladım tekrar. Bu seneki yılda bizim bir geçi vardı. O da ikiz doğurdu. Ve bir tanesi böylesi çıplak, birisi tülüydü. Tülü olan öldü. Bu çıplak olan şu anda yaşıyor. Bugün yedinci gün. Maşallah emmesi, şeyi, yemesi, içmesi güzel. Ama bir tane tüy yok. Yani kiprik bile yok. Geçtik şeyini. Ta bunu biz ender olarak mesela elli beş yaşındayım. Biz evet davarımız da vardı. İlk defa başımıza geldi. Hatta gelip giden arkadaşlar, yakınlarımız, akrabalarımız da geliyor. Hep hayret ediyorlar. Her şeyi sağlam, veterinerimiz de geldi, kontrol etti. Sağlıklı olduğunu söyledi. İşte güneşten az uzak tutun dedi. Kremleyin. Mesela zeytinyağıyla, katron yağıyla yağlayın, derisi kurumasın iki ay falan dedi. yirmi, yirmi ile yirmi beş derece sıcaklıkta duracağımış iki iki buçuk ay. Zaten ondan sonra sertleşirmiş derisi. Bu şekilde devam eder diyor.
Evet.
Çift başlı kuzuyu gördük, ineği gördük. Ama böylesi çıplak bir şeyi görmedik. İnşallah yaşar ileri tarihlerde de. Dur kara kızım dur, dur. Hı. Hı. Severim seni kara kızım. He. He. Meleme bakayım. He. Ve adını seveyim. Emir sev geliyor, ver Emir. Hı. Hı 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 hı.
İstersen.
İlk defa böyle bir oğlağımız oldu. Ufak da büyümedi işte, böyle giyindiriyoruz. Evimizin içinde bakıyoruz akşamları. Gündüzleri yanına getiririz. Çocuklarımın kıyafetini giydiririm, torunlarımın.
Üşümesin diye mi giydin?
Üşümesin diye. Aynı çocuk gibi ya. Ten tüy olmadığı için üşüyor. Evimizde bakıyoruz. Bu da torunumuz. Aynı torunlarım gibi buna da bakıyorum. Akşamları evimizin içine getiriyoruz. Sarıyoruz üşümesin diye. Güneşte çıktı mıydı kremini sürüyoruz. Bunu aynı bebek gibi kıyafet giydiriyoruz. Akşamları evimizin içinde bakıyoruz. Sabahları da annesinin yanına bırakıyor. Şükür kendisi emer oldu. Bir gün iki gün öyle biberonla emdirdik. İnnesini yaptık. Dün de sağ olsun, Allah razı olsun, veterinerimiz geldi. Gözü sulanıyordu, iltihaplanıyordu, ilaç getirdi, gözüne damlattık. Dört tane torunum var.
Bir de bu.
Bir de bu beş tane. Beş torunum oldu.
Kaçma.
Çeken de öyle çek. Allah.
Kıyafeti bunun
Aman aman.
küçüldü.
Bacaklar uzadı.
Çıkar çıkar.
Ha.
Kara kızı, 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 kızı.
Çırpınır bir de kıl mı var gibi. <laughs>
O doğal iç, şey var ya hani geninden şey yapıyor ya.
Ee? Ee. Öyle gelin sana çektirin orada ha.
<laughs>
Ömür abi öyle gel sana çekti.
Hı. Yo, benim de orada güleceğim diye. Yollarına gül mü dökeyim? Nereye gitti be?
Allah Allah Allah.
Şu şişmiş, bak şişmiş.
Akşamları kantron yağı sürerim. Bunları kavladı. Güneşte tüy olmadığı için kavlıyor.
Kurumasın derisi değil.
Derisi kurumasın diye. Çok hassas derisi. Aynı bu bebek gibi.
Böyle. Doğru.
Anasına
İyi güzel yatıyor. Mışıl mışıl uyuyor. Ya. Çok tatlı.
verdiği damla. Ne kızım he? Hı. Çok değil, öyle dursun. Bunu günlük. He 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 he. Allah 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 Allah. Allah Allah. İp şey, ip şey oldu ya. Gel emsin hoca emsin ha.
La li li la. Li la li li la li li la li la li li la.
Tamam tamam tip işin neyi tanıyor ya.
Torunum bu da işte.
Küpeleri çok güzel değil mi?
Boncuklarına baksana, Allah'ın yarattı.
He ya.
Kurban olduğum Allah bunu bize bir şey gönderdi işte. Buz.
Buram tamam. Hani gidecek mi koyuyor ya.
Gel. Gel kara kızı gel. Gel kara kız.
Yürü yürü yürü.
Kara kız gel.